Değerli izleyenler, çok böyle kindar bir insan değilimdir. Egeyön T V olarak her zaman demokrasinin yanında, Atatürk ilke ve inkılaplarının yanında ve aynı zamanda da üretenin ve üreticinin yanındayım. Buna da devam edeceğim. Ve daha önceden Çivril'le ilgili ben bir takım serzenişlerde bulunmuştum. Hatırlayın. Çivril'de iki konu üzerinde altını çizip programlar yaptım. Neydi? C H P orada bir aday belirlemişti. Kemal Aslan ve otuz yedi gün sonra adaylığını elinden aldılar ve şu andaki Semih Dere'ye verdiler. Eyvallah. Bu partinin bileceği iştir, beni ilgilendirmez. Ama buradaki yapılan iş genel anlamda yanlıştı ve yanlışın altını çizdim. Vatandaş Ahmet olarak böyle diyorum. Sonra Semih Dere seçildi ve Semih Dere seçildikten sonra da orada yüze yakın elma deposu var. Soğuk hava deposu. Ve Ege'nin elma deposudur Çivril. Ne oldu? Depodaki elmalar satılmadı ve çürüye çıktı. Kaç paradan? altı liradan, yedi liradan. Belki sekiz lira olmadı. Ve vatandaş Ahmet olarak dedim ki, ey Çivril Belediye Başkanı, gel Büyükşehir'le bu işi takip et, bu elmaları alın, karne hediyesi olarak verin. Dedim mi? Dedim. Ama hepsini kulak ardı ettiniz. Fakat bunları kulak eder, ardı ederken, bunları unuturken bir şey unutmamış Çivril Belediye Başkanı Semih Dere. Diyor ki, kameraman arkadaşlarımıza kent lokantasının açılışında ben Egeyön T V'ye, Ahmet Deda'nın olduğu yere röportaj vermem. Sen bilirsin Sayın Başkan, sen bilirsin. Biz ister röportaj verin, ister vermeyin. Her zaman elma üreticisinin yanında olacağız. Her zaman Çivril'in haklı olduğu konularda Çivril'in yanında olacağız. İster siz olun, ister olmayın. Şimdi bu seçimlerde seçimi kazandık diye öyle çok da böbürlenmenin bir anlamı yok. Bu seçimleri siz kazanmadınız. Bu seçimleri sandığa gitmeyen AK Partililer size kazandırdı. Bu seçimleri Cumhuriyet Halk Partisi ve Türkiye'deki ekonomik yapılanmanın ve şartların getirdiği bir rüzgarla Ege'nin sekiz ilinde, sekiz ilinde Cumhuriyet Halk Partisi seçimi kazandı. Birçok ilçede seçimi kazandı. Adıyaman'da seçimi kazandı Cumhuriyet Halk Partisi. Yani burada sakın ha şöyle bir e, hikaye yazarsanız, işte genç dinamik aday ben geldim, seçim aldım. Yok böyle bir şey. Bir şey söyleyeyim mi size? Sayın Başkan Belki bir yıl, bir yıl sonra tekrar seçim olsa iddiaya girerim, seçimi kaybedeceksiniz. Çünkü, çünkü siz bu böbür, küçük dağlardaki bütün her şeyi ben yarattım diyorsunuz ya, böbürleniyorsunuz. Vam gelir, tın gider. İster bize röportaj verirsiniz, ister vermezsiniz. Ama şunu söyleyeyim. Biz kindar ve bir takım işlerde e, sizin açığınızı aramayacağız. Biz demokrasiye inanan ve her zaman sizin bu halinize rağmen haber merkezinde doğru yaptığınız haberlerde bunları yansıtacağız ve demokrasinin yeri geri, geri, gereği objektif davranacağız. İki iki daha dört. Biz kimseye kinli değiliz ve kimsenin de adamı değiliz. Biz Egeyön T V olarak vatandaşın kanalıyız. Egeyön T V olarak Ege'de demokrasinin bayrağını sallamaya ve Atatürkçü ilkelerinde yolumuza devam etmeye her zaman hazırız. Benden bu kadar sevgili izleyenler. Ve diyorum ki Egeyön T V Ege'de vatandaşın sesi olmaya devam edecek. Devam edecek. Yeter ki siz bize abone olarak destek olun. Her şey gönlünüzce olsun.